Özellikle yağışın azaldığı bu dönemlerde Konya Ovası'nda hem atıl durumdaki tüm tarım alanlarını ekonomiye kazandırmayı arzu ediyoruz. Hem de özellikle kuraklığa dayanıklı tohumlar seçerek onların gelişimlerini ve verimleriyle ilgili bir istatistiksel veri çıkarmaya çalışıyoruz. Ayrıca buradan oluşacak hasılatta da inşallah sosyal yardımlarda kullanmayı planlıyoruz. Bol bereketli bir yıl olmasını diliyorum. Bu günlerde ovamızda yağışlar var. İnşallah çiftçimize bereketli olur. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman üretimin, tarımın ve hayvancılığın yanında olmaya devam edeceğiz.